Özellikle gençler tarafından internet üzerinden aldığım sorularda en çok sorulardan birisi de çok fazla sayıda mastürbasyon yapmanın sertleşmesini kötüleştireceği veya kısırlığa yol açabileceği endişesini yaşamaktadırlar. Fakat böyle bir şey söz konusu değildir. Mastürbasyonun çok yapılmasının kişide sertleşme sorunu yapması veya kısırlığa yol açması diye bir şey söz konusu değildir. Mastürbasyon çok yapıldığı durumda eğer kurallarına uygun yapılmazsa gençlerde veya kişilerde ortaya çıkaracağı sonuç erken boşalma sıkıntısı olabilir. Erken boşalma olmaması için belli kurallara uygun olarak uygun ortamlarda sakin ve rahat şekilde yapıldığında erken boşalma sıkıntısı yaşanmaz. Onun haricinde mastürbasyonun çok sayıda yapılmasının hiçbir sıkıntısı olmaz. Bazı gençler özellikle her gün veya günde birkaç sefer yapmasının uzun vadede çocuğu olması açısından bir sıkıntı olup olmayacağını veya sertleşme sorunu yaşayıp yaşayamayacağını sorabilmektedir. Bunlarla hiçbir şekilde ilgisi yoktur. Çünkü erkeklerde üretim her zaman devam eder. Sperm sayısının bitmesi söz konusu değildir. Sertleşmeyi de hiçbir şekilde etkilemez. Çünkü spermin çıkması ve boşalmayla penisin sertleşmesi tamamen farklı konulardır ve onun hiçbir etkisi olması söz konusu değildir.